Merhaba. İşte yine karşınızdayım yeni bir projeyle. Bu bizim tomurcuk dediğimiz örgü modelinin nasıl yapıldığını size göstermeye çalışacağım bugün. Ön yüzüne böyle biraz sizin görebilmeniz için neye benziyor bu tomurcuk örgü? Şöyle 6 sıracık ördüm. Yani tomurcuklardan 6 tane sıra sizin için oluşturdum. 6 sıradan oluşmuyor tabii ki bütün örgümüz. Arka tarafını da şu şekilde göstereyim. Arka tarafı da böyle oluşmakta. Şimdi gelin yapım aşamasına başlayalım. Ben burada normalde kaç tane ilmek yaptım unuttum. Bir bakalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26 tane ilmek yapmışım. 26 tane ilmek yaptım. Buradaki tabi örneğimdeki ilmek sayısı hiç önemli değil sizin için. Siz bunu uygulayacak olduğunuz yere göre ilmek sayısı tabii ki farklılık gösterecektir. Ama şunu söylemeye çalışacağım ki 26 tane ilmeğimi yaptıktan sonra ben bir sıra ters örgü ördüm. Ondan sonraki sıramızda tekrar bir sıra düz örgü, sonra ters örgü yaptım. Şimdi yapacak olduğumuz sıralardan kahverengi renkli aynı şekilde farz edin ki birinci sıradan itibaren başlıyorsunuz. O yüzden şimdi bu ön sıramıza geldiğimizde tomurcuk tamamlandıktan sonra burada kahverengi renkli bu sırayı sadece düz örgü örüyoruz. Ben bunu size tabii ki yine göstereceğim düz örgünün nasıl yapıldığını. İşte düz örgüyü başlıyoruz. Düz örgü. Sıra boyunca burayı sadece düz örgü örüyoruz. Başka yapmamız gereken bir şey yok burada. Böyle düz örgü sıra boyunca düz örgümüzü yapıyoruz. Sıramızı düz örgüyle tamamladık. Diğer tarafa geçiyoruz. Şimdi arka tarafını da tamamen ters örgü örüyoruz. Ters örgümüzü de bir yapalım. Her ilmeğimize batıp ters örgü örüyoruz bu sırada da. Bakın ters örgüyle Sıra boyunca ters örgü yapıyoruz. Tekrar örgümüzün ön yüzüne geldik. Şimdi ben burada örgü iplerimizden, akrilik örgü iplerinden kirli beyaz ve koyu kahverengi renklerini kullandım. Şişim 4 numara. Bu tabii ki o kadar önemli değil. Siz farklı şiş numaralarıyla örebilirsiniz. Farklı kalınlıktaki iplerden de örebilirsiniz. Ben sadece kendi kullandığım ip ve şiş örneklerini size söyleme ihtiyacı duydum. Şimdi bundan sonraki yapacak olduğumuz kirli beyazla iki sıra. Bunlar bizim tomurcuklarımızı oluşturacak olan iki tane önemli sıra. Şimdi burada şuna dikkat ediyoruz. İlk başladığımız yerde, tabii ki bu sizin ilk sıranız olacağı için önemli değil. Ama ben size mantığını yine kavramanız açısından söylemek istiyorum. Böyle örgülerde her zaman iki tane motif arasına diğer sıradaki aynı motifin bu iki motif arasına gelmesi gerekiyor. Şahmat şeklinde dizilmesi gerekiyor. O yüzden bizim bir önceki sıradaki yaptığımız ilk tomurcuk birazcık içeride kalmış. O yüzden şimdi yapacak olduğumuz tomurcuk bu alt sıradakinin hizasına gelmesi gerekiyor. O yüzden ilk ilmeğimizi bırakıp şu ikinci ilmeğimize tomurcuğumuzu yapmaya başlayacağız. Nasıl mı başlayacağız? İşte beyaz ipimizi alarak. Ama burada örmediğimiz için bu kahverengi ipimizi örmeden alıyoruz. Ve şimdi kirli beyaz olan rengimle de örmüyoruz. Düz aldık. Onu tabii ki bu şekilde bir sıkabiliriz. Sonraki önemli bizim için ikinci ilmeğimizi şuraya denk gelmesi için ikinci ilmeğimizi düz örmek için battık. İpimizi öne aldık. Tekrar düz örmek için battık ve ipimizi şişimize doladık ve bakın bu şekilde şişimin üzerinde 3 tane ilmek belirdi. Bu bu kadar. Şimdi ipimiz arkadayken sonraki ilmekleri çevireceğim. Bana o şekilde uygun. Bu ilmeğimi düz aldım örmeden. Sonraki ilmeğimi tekrar çeviriyorum bana uygun olması açısından ve ipim arkada. Bunu düz örüyorum. İpimi öne alıyorum sonra.
Tekrar düz batıyorum ve ipimi şişe bir kez doluyorum ve buradan çıkıyorum. Bakın yine şişimde 3 tane yeni ilmeğim oldu. İlmeğimi tekrar çeviriyorum. Bunu örmüyorum. Bunu yine çevireceğim. Tekrar ipimi ördüm düz örgüyle. Yine ipimi öne aldığımı unutmayın. Buradan batıyorum düz örgü örmek için ve şişimin üzerine bir kere ip doladım ve aynı yerden geri doğru döndüm. Sonraki ilmeğimi çeviriyorum sadece. Sizde çevirik olmayabilir belki ilmekler. Burada çevirik olmuşlar. O yüzden bunu örmeden alıyoruz. Tekrar gösteriyorum. Düz ördüm. İpi öne aldım. Tekrar batıyorum düz örmek için ve bu kez şişime ipi doladım ve aynı yerden çıktım. İşte bir tane ilmekte 3 tane ilmek türemiş oldu. Bu şekilde devam ediyoruz sıra. Şimdi örgümüzü çevirdik. Arka yüzünde ise son sıramız zaten yapmamız gereken adımlardan sonra tekrar birinci sıradan başlayacağız. Şimdi ilk ilmeği örmeden alıyoruz. Kahverengileri ellemiyoruz. Kahverengiyi kahverengi iple öreceğiz. Şimdi buradaki 3 tane ilmeği düz öreceğiz. Ben bu şekilde battığım için ipimizi arkaya alalım ki ben şu arka tarafından düz örmeyi düşünüyorum. Böyle ipimi aldım. İşte buradan geçirdim ama bir daha deneyeceğim. Biraz ipler sıkı olduğu için birkaç kere uğraştırabilir. Ördük. Sonraki ilmeğimiz ip arkada kalacak. Bunu yine örmüyoruz. Bu 3 taneyi batıyoruz. Bakın battım. Sakince düz örerek içlerinden ilmeğimi çıkarmaya çalışacağım.
Böyle tekrar bunu örmüyoruz. Diğer üçlüyü alıp bu şekilde örmeyi tamamlıyoruz. Sıra boyunca bu üçlü, şu üçlüyü yani düz örgüyle örüyoruz. Bu kadar basit bir örgü. Güzel görünüyor. Yeleklerde kullanabileceğiniz harika bir örgü. Basit. 4 tane adımdan oluşan. Bu şekilde tekrar işte daha fazla oyalamaya gerek yok size. Aynı şekilde sırayı tamamlıyoruz. İşte sıraları size gösterdiğim şekilde ördüğümüzde sonuç bu. Yaptığımız tomurcukları bu şekilde sıralayabiliriz istediğimiz kadar. Mantık bu. Aklınızda tutacağınız sadece 4 tane sıra var. Zaten 2 tane sarı kahverengiyle çok basit. Bundan sonra yine bu ön sırayı düz örüyoruz. Kahverengiyle sonraki sırayı yine kahverengiyle ters örüyoruz. Gösterdiğim gibi kirli beyaz renkle sonraki sırayı üçlüyoruz. Yani üçer üçer arttırıyoruz ilmekleri. Sonrakinde de işte şimdiki yaptığımız gibi o üçlüleri bire düşürüyoruz. Bu şekilde örgümüzü tamamlıyoruz. Size kolay gelsin hanımlar, beyler, kim örgü seviyorsa. Benden bu kadar şimdilik. Eğer beğendiyseniz videomu beğenme butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Eğer abone olursanız da her yaptığımız yeni videodan haberdar olursunuz. Takipte kalın.